Bugün böyle karşıladım. Çünkü şeyi yerleştirdim. Bir önceki bölümde, yani az önce, daha az önce takla atmıştım. Kafamla. Nasıl attım hiç şey bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, böyle yaptım, böyle şöyle oldu falan, işte öyle oldu. Yani şöyle miydi ya? Yok. Bak bu tam oluyordu. Şimdi bir daha yapacağım. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Attım. Attım. Ya bakın ama at lan. Attım dediğim şöyle. Bakın. Attım dediğim böyle. Oldu mu arkadaşlar? Bir de şöyle atmayı deneyeceğim. Olmadı. Neyse. Görüşürüz.